Herkese merhaba arkadaşlar, ben ve bugün sizlerle birlikte gene botlara karşı Tome Immortal Arena oynuyoruz. Ama bir farkımız var. Bu sefer beş ve beş atıyoruz. Evet. Dedim beş ve beş oluyorsa beş ve beşe gideceğim dedim. Araştırdım, baktım, oldu. Yaptım, oldu, olacak. Tamam ben mi de gideyim? Tamam ben mi de gideyim? Benim için hoş. Şuradaki totemleri ee, başta bir kıracağız arkadaşlar. Çünkü bunlar bize buralarda görüş alanları sağlıyor. Belirli bölgelerde görüş alanları sağlıyor. Belirli bir uzunlukta belirli bir bölge içerisinde bir görüş alanımız oluyor. Evet, bu seferkiler sanki biraz daha akıllı gibime geldi. Hayır. Oo. Evet gençler, bu sefer hakikaten sıçtık yani açıkçası. Şu an bir sıfır yeniliyoruz. Bu maç uzun süreceği gibi, uzun sürecek gibi geliyor. Şuna şöyle bir saldırı yapalım. Şöyle bir saldırı şuraya atalım. Evet. Ona vurmayı başardık. Hmm. Güzel güzel, tamam. Hiç değilse iyiyiz gençler ya. Evet, tam da ben kıracaktım onu. Bunlar ne verek? Bunlar ne verdiğini hala kesemedim ben. Söylemesine şuna da ah skill'i kullanamadık. Ama ben sana kullanacağım skill'i. Evet, kule bir kere daha vursaydı muhtemelen ben ölecektim. Adi pislik beyaz zenci, ben alacaktım onu. Evet. Az önce ölecektim arkadaşlar. Çok az canım kalmıştı ama ben direndim, dayandım ve yaptım, başardım. Neden ortası yok bunların ya? Ort keşke ortadan da şey yapabilseydik. Saldırabilseydik. Çok iyi olurdu lan. üç tane koridor, bir ortada bir şeyde bir şeyde. Ama biz üç tane şey yapıyoruz. Jungle yok ama burada galiba. Gençler, jungle olmamız kötü. En kötü şey bu. Oyunda jungle yok. Ya da ben jungle'ım. Haberim yok. Evet. Jhin jungle arkadaşlar.
Tabii ki de şaka yapıyorum ha. Ben şimdilik bu şeyi kesmek için şimdilik böylemesine bir şey yaptım. Normalde Jhin'le jungle denemeyin. Hadi Allah belanı versin ya. Belanı versin, belanı versin, belanı belanı. Oğlum bir vuruş canın vardı ya. Of. Her neyse şimdi full canına gideceğiz, keseceğiz biz onu da. Benim abi of of kaç iki bir bot iki yüz var. Ben jungle'ım arkadaşlar, evet. Jungle'ım ama jungle karakteri almadım. Jhin aslında iyi gank, gank, gank alır ben. W ile bir gireceğim ilk baş. Ondan sonra evet, bu sefer alacağım. Abi nasıl alamıyorum ya? Abi bırak ya, iki kere bok yoluna öldük ya. Bırak abi, iki kere vallahi bok yoluna gittik ya. Tamam bırak, kasılacağım ben burada. İlk item alayım, ondan sonra gideceğim. Abi bırak, iki kere bok yoluna gittik yani, açıkçası ben bunu söyleyeyim. Ben bunu anladım da şu otobayı alalım bir. He, gel şimdi lan, gel gel gel. seksen bir bir. Gel, saldırmayacağım arkadaşlar sana. Evet, şöyle daha kolay şeylerle başlayalım. Oba, şöyle bir tane de of. Evet. Evet, bunlar da bizim jungle itemlerimiz arkadaşlar. Bunları jungle'ken alın, kullanın. Şu topları tabii ki de. Ben onların jungle'da temizliyorum. Gördüğünüz üzere, ama tabii ki de bu benim için biraz yararlı oluyor. Hem kasılıyorum hem de şey yapıyorum. Hem kasılıyorum hem de orman temizliyorum. İkisini bir arada yaşamak ayrı bir kafa. Şuradan atlayamıyoruz mu oraya? Yok, atlayamıyoruz. Muhittin abi dedi ki atlayamıyormuşuz. O yüzden koş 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 koş. Ayakkabı çıkaydık lan.
Evet, acil bizimkilerin bir yardımına koşalım. Evet, şunu aldık. Şunu da alalım. Hiç değilse bir takımımız için kill toparlamış oluruz. Evet, ilk kill'i de aldık. Ben değil de takım arkadaşım alsaydı daha da iyi olurdu. Ama böyle iyi oldu, o kadar kötü olmadı yani açıkçası. Bence tabii. Evet, ben şöyle şöyle hızlı hızlı saldırılar yapayım. Hemen hızlı hızlı Q, full Q yaptığında gençler. Jhin'in zaten olayı bu. Evet, şuradan bir kaçalım şöyle. Canım dostum, ben sana gireceğim abicim, bekle. Evet, şöyle ultiyi de açtık da. Gençler, ben şu anda gördüğünüz gibi pek fazla konuşamıyorum. Lan of, bir kere vuraydım alaydım ben onu ya. Hayır hayır hayır, hayır. Dur dur dur, kaç kaç kaç, geri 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 geri. Evet, şimdi gir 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 gir. Ben slowladım onu. Slowladım, gitti o, gitti o. Şurada şurada, ah. İki oldu adamlar, aşırı derecede e, az bir canla kaçıyor. Evet. Üç oldu hatta bu. Ben oraya girmem. Açıkçası ben girmem abi. Siz savaşın onunla. Buradan da bir otobay diyelim. Evet, e, bizim şeyimizi de aldık. seksen yedi vuruyoruz artık. Hmm. Evet, gelelim. Şuna hemen hop. Lan oğlum, senin vuracağın şeyin var ya ben.
Evet. Ee, şu anda ben bu adamı E kombosuna tuttum. Evet. Çok iyi. Adamın kaçmaya yerini bırakmamaya uğraşıyorum. Evet, o kaçtı ne yazık ki. Bir tanesini elimizden kaçırdık. Ama ben bunun peşinden gideceğim. Gel canım, gel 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 gel. Gel o yazık yavrum kuzum. Oo, oo, stun'la mı yermişsin? He? Anne, abisinin kızı stun'la mı yermiş? Geber hadi pislik. Evet, beş iki bir gidiyoruz. İyi gidiyorum açıkçası bence tahminince. Çok da o kadar da kötü gitmiyorum açıkçası. Evet canım, film bin dört yüz yedi canım var. Ben hemen şuna bir çullanayım. Da bu da iyi vuruyor ya. Evet. Bu gene alırsa bizi ben cidden bu sefer katliam çıkarırım ama. Full Q ve düz vuruşlar yaptım. Evet gençler, en sonunda aldım o şerefsizi. Evet, şimdi gidelim hemen. Biraz şöyle saldırı yapalım. Q'la dalıyoruz. Uy, aldı. Adi pislik beyaz zenci seni gidim. Oy. Small tower buna atak yapın diyor. Evet. Şuna ben bir atak yapalım, atak yapın diyeyim. Gençler ben hemen hızlıca oyuna bir devam edeyim. Şuradan gideyim ben şu küçüğü alayım, hız kazandırayım yani kısaca. Bizim şampiyona. Acımasız şampiyon. Evet gençler, bu oyunda eğer jungle oynuyorsanız benden size tavsiye ilk olarak şu karakterle başlayın yani. Bu şeyle başlayın kesmeye. Hem ilk gankleriniz için gayet de standart olur sizin için. Evet. Şöyle mesela ben kaçayım da. Şuradan şöylemesine. Oo.
O double. Tamam. Güzel. yedi üç bir oynuyorum ben şu anda. Şu anda oyun birincisi olarak ilerliyorum da şunu alacağız da bir saniye abicim, ben şunu alayım. Ondan sonra geleceğim, ben şunu şöyle mesela bir dalayım. Bu baron gibi bir şey arkadaşlar. Yani bu oyundaki baronumuz bu. Aşırı derecede O P vuran bir baron. Şampiyon yani karakter. Evet, şöyle ben hafiften uzaktan şey yapayım da. Çünkü bu bana biraz iyi vuruyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu almadan önce biraz düşünün yani açıkçası. Ben şuradan adamımızı korumak için ve kulemizi şuradan şöyle mesela hemen bir gideyim. Evet, şuradan şöyle şuna hızlı bir saldırı yaparaktan, evet, gördüğünüz gibi çok iyi saldırılar yapıyorum. Yap, yani e, saldırı yüz on bir olmasına rağmen aşırı derecede vurabiliyorum. Helal olsun kardeşime diyordum da o E'yi atsaydım alırdım ben ya. Vallahi bak o E'yi atsaydım alırdım. Evet gençler, en sonunda uzun bir oyun sürecek galiba. Hmm. Evet. O kadar uzun sürmesini de pek istemiyorum açıkçası. Çünkü saat daha on iki. Ben daha e, en az bir iki video daha atmayı planlıyorum bugün. Yani bugün dört tane video atmayı planlıyorum. Ne, e, her ne kadar da olsa bir önceki videoda iki video atacağım. Yani bir video atacağım dememe rağmen. Lan oğlum kaç lan, kaç kaç. Oğlum bak onlar seni döver vallahi bak. Muhittin. Bela vursun he mi? Oğlum ben yedi beş ne güzel gidiyordum ya. Beni hep bu batırdı vallahi bak. Tabi gurura geldim ben. Aşırı saldırgan olunca o gitti. Ona atlam ulti at ulti geri zekalı. Heh. Odin'in çok iyi bir ultisi var gençler. Ve bizde bot mu var lan? Aa, bizimkiler botmuş. Gençler ben hemen bir tuvalete gidip geleyim ya. Vallahi bak çok lazım aşırı.
Evet gençler, geldim. Videoyu burada hiç kesemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü kestiğimde ee, bana video boyutu kilitleniyor. Birkaç saniye artık ileri almış almışsınızdır inşallah. Şuradan şöyle şunu hemen gideceğim de. İlk önce şu rüzgar şeysini alayım ben. Rüzgardan olan şu şerefsizi alayım. Evet. Ben hızlı hızlı para kasıyorum. Aslında var ya, ben sadece o şerefsizi Allah Allah hep para kasmış olacağım. Hmm, düşündürücü. Atlayamıyor muydu lan? Evet. Saldır koçum. Saldır. Evet. Amacıma ben ulaştım. Bu karakteri aldım. O. Tamam, sen de benim istediğimi yap zaten. Evet, son anda adam ulti bastı. Ve alamadık. Belki de ultisini bana yollamıştı. Hmm. Hızlı bir şekilde ben ilerliyorum da evet. O da bizim ultiyi kullanarak Orlon. Bizim ulti, yani kendi ultisini kullanarak adam almayı başardı. Da bu beş ve beşte bize bot gelmeydi iyiydi ya. Şuna değil de ben şuna da değil de ben gene şu sendeyim usta. Evet, şöyle hızlı hızlı hemen gidelim. Evet, seni de ben şöyle mesela bir alayım. Bu karakter cidden e, şey için çok iyi bir karakter. Jungle için iyi bir karakter. Evet, atlayamıyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk işte ise.
Evet. Buradan bir tane daha kuleleri var. Hemen o kuleyi de yıkıp oyunu bitirmek istiyorum. yirmi dakika oldu video. Ya on sekiz dakika oldu da. Aslında videonun uzunluğunda değilim ben. Ee, boyutundayım. Boyut çok büyük olmasın diye uğraşıyorum ve boyutu da aşırı büyük olursa ne olacağını zaten biliyorsunuz. Şuna da ben bir odak koyayım da o ben kaçar. Tanklayacağım mı? Tanklama bence de yani. Dur dakika, ben otoban yapacağım şurada. beş yüz yetmiş altı mı vuruyorum ben? Usta ben neyim ya? Kritik giriyordu az önce galiba. Onlar bizim şu şeyi korurken ben de buradan oyunu bitireyim. yüz kırk yedi, yüz kırk yedi. Evet, şunu ben bir atayım da. üç yüz yirmi bir vurdu gençler ya. Usta. Çok iyi karakter bu Jhin. Kesinlikle size öneririm. Ve W'su kesinlikle kulelere işler. Arkadaşlar. Şuradan ben şu şeyini alayım da. Hemen hızlı hızlı canım dolmaya başladı. Hızlı hızlı hemen canım dolsun. Ben de orada şu şeyi gireyim. Çalıya gireyim. Şu bir baronu alsak mı ya? Ben şu barona bir gideyim ya. Evet, bu şekilde gayet iyi kaçabilirsiniz gençler. Evet, şu anda e, levelim yettiği kadar, levelimiz yettiği kadar şey olduğu için o kadar da fazla hasar vurmuyor abi arkadaş bize. Evet, sıçtık. Biz iki kişi kaldık. Ben bir jungle yani. Aldık, tamam, güzel. Oo. altmış saniye boyunca şey verdi. Bir de hız verdi, şey verdi. Tam güzel güzel. Şimdi ölmezsek güzeldir. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim. Hiç şampiyon bir şey almadan gittim. Biz aldık, ben aldım değil mi? Evet, ben aldım. dokuz beş iki gidiyorum. Evet, hemen benim amacım zaten hızlı bir şekilde gidip o kuleyi almak. Ondan dolayı neyim var neyim yoksa şu şeyleri kullanıyorum. Hmm, çok güzel görünüyor lan. E ile atlıyorum. Tam atlandığım W'yu basıyorum, çok güzel. Çok hoş bence yani.
Evet, sıçtık. Ben de bundan bahsediyordum. on altı iki gidiyorum ya. Gençler, az önceki videoda arkadan ses gelmiş biraz. Onu aldırmazsanız sevinirim. Ee, program yani O B S kullanıyorum. O da arkadaki sesi biraz aldığı için sıkıntı çıktı. Bir videoluk bir şeydi zaten o. Bir daha asla olmayacaktır yani. Ben de bunu söyleyeyim. Olmamasına özen göstereceğim açıkçası. Abi nesiniz siz ya? Gençler bana bir el atsanıza be. Şuradan şöyle şuraya atlayayım o. Evet. Şu anda buradaki itemlerimiz tamamlandığı için başka şey alamıyoruz. Açıkçası da bizim adam yok. Oha, bunlar bizim base'teymiş. Sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin lan? Sen nesin? Yardır yardır yardır, ben farmları temizliyorum usta. Evet, bunu da ben K S ile bir, güzel bir şekilde aldım. Evet, aşırı derecede O P oynadık. Bu el on ikiye altı oynadım. Bence O P yani. Şuradan şu hız şeyini alıp geleyim ben de. Herkes mi gider be? Ama onlar bardan alacak. Ben şu an LoL adıyla konuşuyorum. Yani evet, şuraya da bir gelin de şunu da alalım ya. Evet, gördüğünüz gibi aşırı derecede iyi vurarak vuraraktan yani Skill'lerin bunları işlemesi çok güzel olmuş ya. O iyi olmuş o. O iyi olmuş. beş yüz mü vurdum? Vallahi iyi vuruyorum açıkçası. Ben ama aldım, ben aldım galiba. Evet, şurada. Evet, şuna da saldıralım biz şu şekilde. Oh, ne vurduk be canım be. Evet gençler, bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Her defasında diyorum ama bunun resmen bitişi çok iyi ya. Gençler bu videodaki o ufacık bir dakikalık bir, hatta bir dakika bile değil, yirmi beş saniyelik bir orada bir ara oldu. Ee, tuvalet molası. Onun için sizden özür dilerim. Artık orayı da kesmeyeceğim. Orayı da izle, izleyin yani. Orada da sıkıntı olmaz. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kesinlikle ama kesinlikle abone olup yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.